Bir kere kanun böyle bir durumda, yani bir ayıplı mal ile karşılaşan tüketiciye hangi hakları veriyor? Kısaca bunları ifade etmek isterim. Birincisi biz bu ürünü tamir ettirme hakkına, yani onarım ücretsiz olarak satıcıdan ya da işte üreticiden bunu tamir etmesini isteyebiliriz. İkincisi bu ürünü değiştirebiliriz. Yenisiyle, daha doğrusu ayıplı olmayan bir başka ürünle değiştirebiliriz. Üçüncü hakkımız bu ürünün bedelinde indirim talep edebiliriz. Yani madem böyle bir sorun var, o zaman bu bedelde indirim yapın diyebiliriz. Ve son olarak dördüncü hakkımız da ürünü iade edip bedelin bize ödenmesini, yani sözleşmeyi aslında sona erdirmeyi talep edebiliriz.
Hı.
Bu haklarımız var. Şimdi bu hakları kullanırken bilinen, daha doğrusu sürekli yapılan bir yanlış var. O da şu. Hemen biz yetkili servisi ya da satıcıyı ararız. İşte garanti süresi diye bildiğimiz o 2 yıllık süre dahilindeyse ararız ve servis gelir. Biz bir şeyler imzalarız. O ürün arızalıysa işte tamire gider vesaire. Bu aşamada çok dikkatli olmak lazım. Çünkü bu aşamada yapılan şey tüketicinin bu saydığım 4 haktan sürekli tamir hakkını, onarım, ücretsiz onarım hakkını kullanmaya tüketici teşvik ediliyor satıcılar tarafından. Yani sanki başka bir hakkı yokmuş gibi, o tamire, o onarıma katlanmak zorundaymış gibi bir durum yaratılıyor. Bu ezberin bozulması lazım.
Hı. Hocam ama belirli bir süre var değil mi?
Şöyle, yeni kanun çerçevesinde süreleri şöyle özetleyebiliriz. Bir kere aldığımız ürünle ilgili 2 yıllık bir genel süremiz var. 2 yıl içerisinde biz o maldaki sorunla ilgili, o üründeki sorunla ilgili satıcıya ya da üreticiye, ithalatçıya başvurabiliriz. Fakat ilk 6 ay içinde başvurursak bu durumda karşı taraf, yani satan kişi teslim sırasında o malda, o üründe bir sorun olmadığını ispat etmek zorunda. Kanun diyor ki ilk 6 ay içinde sorun çıkarsa teslim sırasında bu ürünün sorunlu olduğunu kabul ederim diyor. Kanun böyle bir ön kabul öngörüyor. Dolayısıyla eğer 6 aydan sonra biz satıcıyı ya da işte üreticiyi ararsak, bir başvuruda bulunursak bu durumda bizim ispat etmemiz gerekiyor teslim sırasında bir sorun olduğunu. Dolayısıyla ilk 6 ay içinde başvurulması halinde bir sorun yok. Anlatabildim. Yani ama şuna çok dikkat edilmesi lazım. İlk temas sırasında biz bu 4 haktan hangisini istiyorsak onu kullanacağız. Tekrar ediyorum, iade edebiliriz, parayı geri alabiliriz, ürünü tamir ettirebiliriz, ürün bedelinde indirim talep edebiliriz. Bu haklardan hangisini kullanmak istiyorsak onu kullanacağız.
Hı hı.
Onarım isteme gibi bir zorunluluğumuz yok.
Hı. Ama Hareket etmeli?
Evet, başvuru yolları bakımından şöyle söyleyebilirim. Öncelikle satın aldığımız yere karşı bu saydığım haklardan hangisini kullanmak istiyorsak bir bildirimde bulunmamız lazım. Yani yazılı olarak yaparsak daha iyi olur ispat bakımından. Demeliyiz ki ben örneğin ürünü iade etmek istiyorum, parasını da almak istiyorum. Mesela bu hakkı kullanmak istiyorsak bir bildirimde bulunduk. Bu noter aracılığıyla olur, taahhütlü mektupla olur, faks vesaire ama ispat edebilecek şekilde bu bildirimi yapmamız lazım. Ve o eğer satıcı bu bizim talebimizi karşılamazsa işte o zaman yargı yoluna gitmemiz gerekecek. Yani öncelikle bir bu başvuruyu yapmamız lazım satıcıya karşı. Yargı yoluna gitmek bakımından da şöyle bir düzenleme var. Ürünün bedeliyle bağlantılı olarak hangi merciye başvuracağımızı belirliyoruz. Bugün itibariyle eğer ürünün bedeli 2200 lira ve altındaysa bu durumda ilçelerde kaymakamlıklar bünyesinde bulunan tüketici hakem heyetlerine başvurmamız gerekiyor. Eğer ürünün bedeli 2200 lira ile 3300 lira arasında bir aralıktaysa bu durumda da illerde ticaret il müdürlükleri bünyesinde bulunan il tüketici hakem heyetlerine başvurmamız gerekiyor. Eğer 3300 liranın da üzerinde bir değere sahipse ürün, bu durumda doğrudan tüketici mahkemesine başvurmamız gerekiyor. Yani 3300 liranın altında olan bir ürünle ilgili olarak doğrudan tüketici mahkemesine başvurmamamız gerekiyor. Mutlaka öncelikle tüketici hakem heyetlerine başvurmak gerekiyor.